Herkese merhaba. Bu videoda TikTok beğeni satın alma ve takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma konusunda nasıl etkili sonuçlar alabileceğinizi göstereceğim. Sosyalturk nokta com'la şifrenizi paylaşmanıza gerek yok. Tamamen güvenli bir hizmet sağlanır. Sitemizde hesap oluşturup videoya yorum yapanlardan beş kişiye bin takipçi hediye edilecek. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen sitemize üye ol ve yorum bırak. İlk olarak sitemizde bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlaması kolay bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, aktif bir e-posta adresi girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek aktif bir telefon numarası ekleyin. Şifre ve şifre onay. Güvenli bir şifre belirleyin ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki kutucukları onaylayın. Son olarak kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Bu alandan sitemizde sunulan tüm hizmetlere ulaşabilirsiniz. İlgilendiğiniz kategoriyi seçerek detaylara göz atın. Binlerce hizmet arasından ihtiyacınızı seçin ve hızlıca sipariş oluşturun. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Davet linkinizi kullanarak bakiye kazanın. Sol menüden referans kısmına gidin ve özel davet linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Onlar bakiye yüklediğinde komisyon oranına göre bakiye kazancınız sizinle. Gelirlerinizi kolayca takip edin.